Arkadaşlar oyunu bitirdik. Tüm şeyler meyler. Arkadaşlar inanamıyorum. Krallığı kurtardığınız için teşekkür teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Oha arkadaşlar. Bir saniye, moray, morayı var mı bende? Lan. Karakter seçemiyorum. Çok yaş kraliçe Beatrice. Burada ne, ne kar ne de buz var ve su sıvı. İnsanları incittiğim için üzgünüm. Biz sadece emirleri uyguluyoruz. Ka kabuğumdan çıkıp partiye geldiğim için çok mutluyum. Partiye bedava davet edildim. Bu ne de bir sürü gelmişlere taşlar. Yuhu, oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Super Bear Adventure oyununu bitirdim arkadaşlar. Oho, çok mutluyum. otuz ikide karakter ilerlemem seksen dört. Oyunu bitirdim. Çok mutluyum. Arkadaşlar oha lan. Artık bana burası yasak. Yasak. Arkadaşlar kapandı. No. Arkadaşlar çok mutluyum. Super Bear Adventure oyununda oha yani kırsak duvarı. Arkadaşlar çok mutluyum lan. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar mor bal, mor bal yerini size göstermek isterdim ama onun videosunu bir gün çekeriz B kayıtta ama. A kaydı bitirdim neredeyse. Bulutumla maşallah eşek kadar.
Oha, burada hiç kimse kalmamış çünkü herkes dışarıda. Oha, bunlar ne diyor? Ne diyor? Fedakarlık erdemli, erdemliğin koşulur. Sen ne diyorsun? Hokus pokus. Allah'ın sabını sabır. Aha. Parti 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 parti. Lan ne diyorsun oğlum? Herkes yerinden çıkmış. Oha. Arkadaşlar ben böyle kaldım. Üst de değiştiremem. Şimdi sen nana yedin. Aha da nana yedin. Belki oyundan çıkıp yeniden gelince şey olur. Ama partinin bitmesini istemiyorum. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizinle harika bir parti düzenlemeyi. Ya çok tatlısınız ya. Buna çok güzel etkilendim. Gerçek kraliçenin adı nereden olduğunu fark merak ediyorum. Hmm. Bu bilim adamına güveniyorum. Mım mım mım. Neden güvenmiyorsun? Ben de güvenmiyordum zaten. Endişelenme, büzme makinesi büyük olasılıkla güvenlidir. He, o yüzden güvenmiyor. Arkadaşlar. <laughs> Dağınık saçlı bir arıya ne denir? Pürüzbe. İyi. İyi. Arkadaşlar. Şuradaki ne diyor? Şelaleler erkeğiyle hayatımda hiç görmemiştim. Aa, şelaleler yenilenmiş. Aa. Çok iyi lan. Ben bile fark ettim. Bir saniye, seviye yeniden başladım. Şimdi belki girebilirim. Oh, girebiliyormuşuz ya. Arkadaşlar pandayı neden alamıyoruz ya? Panda çünkü paralı değil mi? Değil mi? Hı. Güttüm. Lan orayı orayı almamışım. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bu işte bir terslik var. Dur gidip o dükkandan mor, mor ayıyı alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar parti çok güzeldi. Neyse bu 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 şey de video olsun bari. Short yapacaktım, yapmadım arkadaşlar. Oha yani arkadaşlar ya. Hemen şu tırtılın oraya gideyim. Ha, oyunu bitirdim. Oha arkadaşlar yani. Başka ne diyeyim ben? Mora'yı da kurtaracağım. Tek e, karakter olarak pandam kalacak arkadaşlar. Öldüm. Apav. <laughs> Nerede? Kalbim sana meşgul. Oha arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Şarkı çalıyor. Şaka şaka bizden çalıyor. Sen de gel. gel. Altı kaldı ya sabır. Bakayım bir. Bakayım bakayım. Bir saniye anne, oyundayım. altmış dokuz. Anne bir saniye video çekiyorum. İlgilendirmez bu video. Annem de konuşsun, ablam da konuşsun. Yine de video atacağım. Sana meşgul. Atıyor cevapsız. Sana Oo.
Gerizekalı. Ben otistik gibi geliyorlar ya. Arkadaşlar şu anda heyecandan hızlı gidiyorum o yüzden. Arkadaşlar az önce oyunu bitirdim sesi geldi. Arkadaşlar ben oynamak isteyen oynasın, elli abone olmam lazım. elli aboneye ulaşayım, ulaşayım. Direkt canlı yayın açacağım yani. Bunlar kafayı yemiş ya. Oh, daha üç canım var. Şunlar ölüyorum bak şunlar. Gel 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 küçük küçük. Bunlar köpek değil lan. Arıca nasıl konuşuyorlar arkadaşlar yazın. Yorumlara yazın. Arıca nasıl konuşuluyor. Gel. Kucu kucu. Vay, ölüyordum. Arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Gel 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 gel. Hoppa. Aga be. Buralar ana ana. Daha buralar çok kolay. Aga be. Buralar çok kolay ya. Arkadaşlar sizde de mor yeri kurtarabiliriz dermişim. Mor yer tek kişilikti değil mi? Ama benimle oynamak isteyenler de oynayabilir yani. Oyunu bitiren kişiler oynayabilir. Oyunu bitirmeyenler de oynayabilir. Yani ben sıkılıyorum tek bazen oynamaya. Ablam da benimle bazen oynamıyor. He, çıkıyorum, çıktım çıktım çıktım. Çıktım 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 çıktım. Yes, morayı morayı morayı. Tüm altın zamanları geçemem. Morayı kuşan kuşan. Morayı. Ben köyüne girdim. Arkadaşlar alkış gelsin bir.
Artık herkes dışarıda. Oyunu bitirdiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi A kayıtta B kayıda geçeceğiz. Acaba B kayıtta neler olacak? Ne diyor oğlum? Sen gerçek bir kahramansın Beyar'ın yuvalarımıza girmeye, girmeye layık olduğunu kanıtladın. Kapılarımız artık sana açık olacak. İyi şanslar. Teşekkürler ya. Herkes artık dışarıda. Yuh, dışarıda değil. Arkadaşlar ablam da oyunu bitirecek. Az kal az kaldı. Bu oyunu ablamla beraber bitirdik yani. otuz iki otuz iki aman otuz ikide otuz iki karakteri e, ablamla beraber yaptık. Ablam ablam sağ olsun ve hepimizin şeyi ile oyunu bitireceğiz. Doğrusu. Arkadaşlar çok mutluyum. Ağlayacağım ya. Çok güzel. Maşallah. Ha, kayıt daha devam ediyor. Of arkadaşlar, of ağlayacağım ya. Arkadaşlar ne diyor oğlum? Aa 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 dur dur dur. Ha aynıymış. Ben burada kutu var zannettim ya. Çok kutu kutu gibi gözüküyordu. Arkadaşlar oyunu bitirdim işte. Ema Beyri olanlar yorumlara yazsın. Beyr, Beyr. Ay kaydedilmez. Tamam kaydedilmez. Beyr ama Beyr ama Beyr. Oha oyunu dalmışım ki Ema Beyri unutmuşum. O derece. Beyr ama Beyr ama Beyr. Beyr, Beyr. Arkadaşlar ben oyuna para yatırmadım ve paraya yatırmak da istemiyorum. Bunları bunları hep şeyden aldım arkadaşlar. Şu zaten dükkanda satılıyor. Bu da zaten şeyde. He? Tamam geliyorum. Of of. Soba. Daralıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıcak ya. Şu anda ee... soba var dibimde. Adını unuttum işte sobanın. Tamam iyi.
Bunu bitirdikten sonra bitiyor mu?
Bitiyor.
Bitiyor değil mi?
Bitiyor. Ama ne yapacağım biliyor musun?
Şu adamı falan bittiriyoruz.
He, iki kere adam ittireceğim, ondan sonra bitti oyun. Oradaki orta yere geleceğim, ondan sonra orta yer açılacak.
Peki.
Arkadaşlar ablam da oyunu bitiriyor.
Başladım şimdi. Onunla bir de voleybol oynuyoruz.
He?
Voleybol oynuyoruz onunla biz.
Bu karanlıkta beni. Oy oy oy. La ben de hırkayla duruyorum. Ay.
Şimdi onu bir kere düşürdüm diyelim.
Ee, evet.
Şimdi düşürdüm. Şimdi arılarını falan salacak.
Evet. Hoppa. Zırba. Morayı aldım.
Güzel. Mutlu oldum.
Morayı almak imkansız değildi.
Ha.
Ben morayı parayla alınıyor zannettim ilk başta. Yok, arkadaşlarıma söylüyorum. Yani derken bana takip edenler. Ama bana diyorum işte.
Artık iyi de oynayalım. Sana demiyorum.
Tamam tamam. İp.
Ne bileyim ben de galiba.
Neyse arkadaşlar, ben de beyin top çölüne gideyim. Bir ama bir ama bir. Şu çakmağı alıp kendimi yakacağım lan. Soba yanıyor. Ablam yine kaybetti. Arkadaşlar bu arada oyunu bitirmek biraz zordu. Özel...
Tamam ikimiz yapak onu da bari. Az kaldı bitirmem.
Zerba bir saniye. Burası açık olacak mı? Kapalıydı. Ve oha açık.
Tamam ikimiz bakmayacağım ben şimdi. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Bilerek bakmayacağım. Seninle bir daha konuşmayacağım.
Açık.
Asla konuşmayacağım.
Konuşma o zaman.
Küstüm ben seninle.
Dur arkadaşlar. Aa.
Bak
Evet.
Ölsene. Ulan canım bir.
Arkadaşlar ben onu kapatıyorum. Tamam. Arkadaşlar ben oyunu bitiriyorum. Aman oyunu bitiriyorum diyorum, videoyu bitiriyorum. Hepinize çok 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 görüşürüz. Ve videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. elli abone olunca canlı yayın açarım arkadaşlar. Benim canlı yayınıma katılın. Görüşürüz.